Gaziantep'te korkunç bir görüntü çıktı ortaya. 3 noktada adeta, adeta değil gerçekten yer yarıldı. Dev çukurlar oluştu. Bugün ağaçları, hatta elektrik direklerini yutan o çukurların izini sürdü Kanal D Haber.
Herkes buradaydı.
İlk başta caminin minaresi düştü tabii.
Sonra yavaş yavaş içeri giderken bir gümbürtü daha geldi.
Ardından da akıl almaz bu görüntü ortaya çıktı. Adeta yer yarıldı, ağacı ve elektrik direğini yuttu. Yan yana 3 yerde dev çukurlar oluştu.
Ağacı ve direği içine aldı.
Buraya Gaziantep'liler Aşıklar Tepesi diyor. Burası ayrıca Seyir Tepesi.
Ama depremin ardından adı Korku Tepesi'ne dönüştü.
İkinci depremde büyük bir gürültü kopunca direkt burada bir yarık oluştu. Büyük elektrik direği içine düştü.
Manzara ürkütücü abi. İlk depremin ardından Şenyurt Mahallesi'nin sakinleri evlerinden koşarak dışarı çıktı. Sonra da burada Aydın Baba Parkı'nda toplandılar. Çünkü onlar için en güvenli alan burasıydı. Ama mahalleli geldiğinde gördü ki yerde çatlaklar vardı ve bu çatlaklar da giderek büyüyordu.
İlk başta ne olduğunu anlamadılar. Hatta o parkın içine çadır kurmaya hazırlandılar ama fırsat bulamadan ikinci felaketle karşılaştılar.
İkinci deprem oldu. Parkta büyük bir gürültü koptu. Sonra da havaya farklı yerlerden toz bulutu yükseldi. Tam 3 noktada çukur oluştu ve en derini de işte hemen arkamdaki bu çukur.
İnsanlar buradaydı. Direkt zaten kaçmaya başladılar. Battaniyeler falan hepsi yerdeydi. Bayılan falan vardı. Böyle yokuştan falan çıkıyorlardı.
Sığınmak için geldikleri parkta ölümle burun buruna geldiler.
Şu anda halen toprak kayması var. Barikatlar koyuldu ama barikatlar pek güvenli değil.
Burası çok tehlikeli. Önceden bariyer falan yoktu. Dün akşam saatlerinde çektiler bu bariyerleri. Ama pek fazla şey yapan yok.
Bakın hemen ileride insanlar geziyor çukurun çevresinde. Aslında çok tehlikeli.
Çünkü çocuklar geliyor parka.
Kayma devam ediyor. Çocuklar var burada, oynayan çocuklar. Ebeveynleri başlarında olmayabilir. Sokaklarda oynuyorlar. Burayı merak edip gelebilirler.
Güvenlik için konulan bariyerler yetersiz geldiği için de bölgede önlemlerin artırılmasını istiyorlar. İslahiye ilçesinde de sarsıntıların ardından iki büyük dağ adeta birbirine kavuştu. Aralarında 100 metreden fazla mesafe olan dağlar kopan dev kaya parçalarının ve heyelanların ardından birleşti. İki dağın arasındaki karayolunu da ulaşıma tamamen kapadı.